Su seviyeleri eşit olur. Tabana uygulanan basınçlar eşit olur. Kabın geniş ağızlı ya da dar ağızlı olması hiçbir şey etkilemiyor. Şu orta taraftaki kırıldığı için burayı kapattık. Dolayısıyla burada gaz basıncı oluşuyor. O gaz basıncı suyun yükselmesini orada engelliyor. Şöyle dökeyim biraz. Şimdi iki kola bakıyoruz. Şu an iki koldaki su seviyesi eşittir. Şöyle yatırıyorum. Şu durumda da eşittir. Çünkü bunun adı bileşik kap. Alt tarafları bileşiyor. Dolayısıyla iki taraftaki su seviyesi aynı oluyor. İnşaat ustaları duvarı örmek için eskiden su terazileri kullanırdı. Neye benziyor? Şuna benziyor. Hortumun içerisine su koyuyor. Ve ölçü almak istediği bir yeri ayarlıyor. Diğer tarafta hortumu yükseltip indirerek karşılaştırıyor. Yani şu kolu kaldırdığım zaman, sol kolumu kaldırdığım zaman dikkat edin. Şu taraftaki su seviyesi yükseliyor ama iki taraf yine eşit. Şu diğerini kaldırıyorum. Kaldırdığım zaman dikkat edin. Sol taraftaki su seviyesi yükseliyor ama yine iki hortumdaki su seviyesi eşittir. Daha önceki yıllarda sınavlarda çıkan sorularda buna benzer bir durum, durum var. Depoda bulunan su karşı binalara depo seviyesine kadar yükselebiliyor. Ama daha yüksek noktalara bir pompa gerekiyor. Şu an suyun akış hızı gittikçe azalıyor. Şimdi açık hava basıncı buradan gelen delikleri kapatıyor. Bir basınç uyguluyor. Şu an bu suyun içindeki, şişenin içindeki sudan basıncı daha büyük olduğu için suyun çıkışına izin vermiyor. Bunu Pascal topuna benzetebilirim. Pascal, sıvılar basıncı her yöne aynen iletir diyor. Bunu nasıl yapıyor? Sıvıya bir kuvvet uygulandığı an. Bu, bu şekilde bir kuvvet olabilir. Bir piston yardımı olabilir. Piston dediğim şırınga. Bu şekilde kuvvet uygulandığı zaman bütün deliklerden eşit miktarda su fışkırır.
Şu an burada görmüş olduğunuz Pascal. Sıvılar basıncı her yöne aynen iletir. Şu an dikkat edin. Bastırmayı bırakınca açık hava basıncı bu şişenin içindeki sudan daha büyük bir değere sahip olduğu için suyun akışını engelliyor. Kapağı açtığım an içeriye hava girmeye başlıyor. O hava buradan basınç uyguluyor ve buradan çıkmasına olanak tanıyor. Dolayısıyla anneniz beş litrelik yağ şişeleri, on litrelik yağ şişelerinden yağ boşaltmak istediği zaman dikkat edin, şişeye ikinci bir delik açıyor. Çiviyle ince bir delik açıldığı zaman o tenedeki, tenekedeki yağ rahatlıkla boşaltılıyor. Ama delik açılmadığı zaman yağ fışkırıp fışkırıp duruyor. Çünkü aynı anda şişeye hem yağ çıkıyor hem de hava giriyor. Dolayısıyla karşı karşıya kalmasından dolayı problemle karşı karşıya kalıyoruz. Dikkat edin, kola şişelerinden de kola doldurmak istediğimiz zaman habire taşıyor. Fışkırıyor çünkü. Aynı anda iki yerden de gaz ve sıvı çıkışı olduğu için. Şişeye ikinci bir delik açarsak ondan da çok rahatlıkla boşaltabiliyoruz. Dikkat edin. Bantı hızlı bir şekilde çekiyorum. Alt taraftaki delikten su hızlı bir şekilde boşalırken üstteki delikten yeterince hızlı akmıyor. Onun seviyesinin altına indiği an üstteki deliklerden de su akışı duruyor. Burada bu deneyde anlatılan deneyde anlatılan derinliktir. Sıvıların derinliği arttıkça basıncı da artar. Bu deneyi tekrarlıyorum. Normal flüt çalar gibi. Bundaki derinlikti. Şimdi şuna bakın. Burada iki kapımız var. Biri bardak, biri büyük bir kap. İkisinin içerisindeki su seviyesi eşit. Bu durumda sıvının tabana uygulamış olduğu basınçları soracak olursak, dikkat edin, sıvının basıncı iki şeye bağlıdır. Birincisi derinlik, ikincisi yoğunluktur. Yani hiçbir zaman kabın şekli önemli değil. İki kabın tabanına uygulanan sıvı basıncı eşittir.
Dikkat edin, fenin güzel tarafı bize soruyu e, deney şeklinde de sorabiliyor. Şu anki deneyimizde bu kabı, huniyi, ağzında balon olan huniyi suyun içerisine batırıyorum. Bu huniyi batırdığım seviye arttıkça şu sol taraftaki kolun içerisindeki su seviyesi yükselmekte. Bakın şimdi onu geri çıkartıyorum yukarıya doğru. Azalıyor. Tekrar yapıyorum. Şimdi burada ne oluyor? Burada olan durum şu. Suyun içerisine batırdıkça derinlik artıyor ve su buraya bir basınç uyguluyor. Ve o basınç şurada bir gaz basıncı oluşturuyor ve gaz basıncı şuradaki, şu koldaki sıvıyı itmeye başlıyor. Ve iki koldaki basınç eşit oluyor. Yalnız bir fark var. Bir tarafta su oluyor, diğer tarafta su ve hava oluyor. Bakın dikkat edin. Basınca göre bunu biz çok rahat bir şekilde gösterebiliyoruz. Bu görmüş olduğunuz emme basma tulumba. Camilerde, tarihi yerlerde bu tulumbayı görürsünüz. Bu nasıl çalışıyor? Evet, gördüğünüz gibi bunu yapıyor. Şimdi size Pascal topunu gösteriyorum. Pascal sıvıların basıncı her yöne aynen ilettiğini gösteriyor. İçine su girmesini sağladım. Bakın bir kuvvet uyguluyorum. Sıvılar basıncı her yöne aynen iletiyor. Bütün deliklerden eşit miktarda, eşit hızda su akıyor. Bu deliklerin ince kalın olması hiçbir şey değiştirmiyor. Çünkü sıvılar basıncı aynen iletir. Varlığını, gaz basıncını göstereceğiz. Bununla ilgili bir mum yakıyorum. Bu mumu yaktıktan sonra bu kabın tabağına yerleştiriyorum. Yapışsın diye biraz eritiyorum mumu.
Daha sonra bu balon jojeyi etrafına yerleştireceğim. Öncelikle su ekliyorum. Mumun etrafına. Kabın içerisine bayağı su ekledim. Şimdi balon jojeyi üzerine ekleyeceğim. Bunun içerisinde hava var. Mum buradaki oksijeni kullanıncaya kadar yanmaya devam edecek. Buradaki oksijen bittiği an burada gaz basıncı azalıyor. Yani bir nevi alçak basınç oluşuyor. Dolayısıyla atmosfer basıncı bu kabın içerisine su doldurmaya başlayacak. Şu an mum yanıyor.
Elveda.
Evet, bu şekilde bunun içerisine su girdi. Çünkü tek başına bir anlam ifade etmiyor. Şimdi burada bir sürü bardağımız var. Bu bardakları masanın altına yerleştirdik. Masayı ters çevireceğiz.
Hocam o taraf biraz güçsüz kalmış.
Ama üstüne çıkmadı.
Aa, ben de çıkayım mı?
Aman Hocam hocam.
Hocam.
Evet, burada basıncı görüyorsunuz. Bardaklar yüzey alanını arttırdı. Bardaklar yüzey alanını arttırdığı için basınç azaldı.
Ben de gideyim.
Yanındaki
Yanındaki.
gel buraya. Çık. Sen de çık.
Ben de çıkayım. Ben çıkayım. Ben de çıkayım.
Ya Allah'ım yarabbim.
Aa bak şeyini basmadınız işte.
Bir dakika. Ya nasıl?
Ya kızlar oturun.
Yani altılardan daha beter ettim. Niye dengeli basmıyorsun?
Hocam o taraf biraz güçsüz.
Ama hocam.
Evet.
Ben dengeli basmanız lazım.
Sağ tarafa çık bari.
Yapabildim
Hocam arkadaşım ben
Evet.
Yapmadım bir.
zorladım. Ben de çıkayım. Ben de çıkayım.
Sağ tarafa çık.
Sağ sağ. Aa her yere geldi.
Sağ taraf, o taraf azdır, o taraf dengeyi bozdu.
Ezildi zaten.
Deneyimizde balonlardan yararlanarak katı basıncında yüzey alanı arttıkça basıncın azalacağını gözlemleyeceğiz. Evet, dikkat edin. Bırakabilirsiniz.
Şu an balonlar yüzey alanını arttırdı. Balonlar yüzey alanını arttırdığı için basınç azaldı. Dolayısıyla balonlar patlamadı görmüş olduğunuz gibi. Tek bir balon üzerine çıkacak olsak o balon patlayacaktır. Tutun. Bineğimi. Patlıyor.